Merhaba sevgili öğretmenler. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son beden dilinde duruş postür konusunda kalmıştık. Şimdi hatta önemli bir konu, beden dili içerisinde fazla anlatılmayan bir konu demiştim. Şimdi bakalım acaba bu konuyla ilgili aslında bilmemiz gereken neler var? Şimdi nedir postür? İskelet sistemimizin doğru duruş şeklidir. Tıp dilinde vücut kısımlarının diziliş ve düzenidir. Postür statik ve dinamik olmak üzere veya dinamik olmak üzere ikiye ayrılır. Şimdi sevgili öğretmenler, hepimiz pek çok neden veya pek çok şey yüzünden gerginiz. Örneğin ofis masalarında eğik oturuyoruz, içi çökmüş koltuklara gömülüyoruz veya televizyon karşısında uygunsuz pozisyonlarda bir takım işte açık oturum, dizi, film izlerken uykuya dalıyoruz ve bu duruşumuzu fark etmiyoruz. Aslında hepimizin bu postüründe, yani iskelet sistemimizin dizilişinde herhangi bir problem yok. Ama okul hayatımız başladığı andan itibaren defterin ve kitabın üstüne eğilmeye başlıyoruz. İşte postürde, işte iskelet sistemimizdeki aksaklıklar da, problemler de o zaman yaşanmaya başlıyor. İşte bu yanlış duruş yüzünden, örneğin biliyor muydunuz? Boyumuz da kilomuz gibi gün içinde değişir. Örneğin bir gün boyunca 2,4 santim kaybederiz. Evet, boyumuzdan 2,4 santim kaybederiz. Örneğin hep deriz ki kendinizin veya evladınızın boyunu akşam gece ölçmeyin. Çünkü kısa çıkar. En doğrusu sabahtır. Çünkü yattıktan bir süre sonra, yarım saatle bir saat kadar sonra omurlar yerine oturur iskelet sisteminde ve boy yeniden 2,4 santim kadar uzar. Gerçek boyunuza ulaşırsınız ve gece boyunca bunu yeniden kazanırsınız. Kilo gibi boyda da aynı şey vardır. Hep bunlar yanlış duruş yüzünden oluyor. Başlıca nedeni, bakın omurga basınç altındayken disklerin gün boyunca sıvı kaybetmesinden kaynaklanır. Özellikle ayakta duran insanlar. Örneğin yayın kesiminde özellikle kameramanlar bu konuda gerçekten en çok işte bu tür postürle ilgili bir takım rahatsızlıkların en önemli işte meslek gruplarından bir tanesidir. Öğretmenler gibi, sunucular, spikerler gibi, işte avukatlar gibi, yargı mensupları gibi. Onun için duruş dediğimiz, postür dediğimiz konu son derece önemli. Kontrol altına alınmazsa daha ileri aşamalarda nelere yol açar biliyor musunuz? Hipertansiyon, kalp krizi, mide rahatsızlıkları, baş ağrıları, migren, uykusuzluk, kemiklerde deformasyon, sırt ağrıları, bel omuru, bel omurlarında özür dilerim fıtık, boyun fıtığı, bunların hepsi ortaya çıkmaya başlıyor. Tüm bunlardan kurtulmak ya da en aza indirmekse Alexander tekniği ile mümkün. Alexander tekniği ülkemizde henüz daha bu kadar çok bilinen bir teknik değil. Alexander tekniği aslında bu iskelet sistemimizdeki bozukluğu düzeltebilmek ve bunun düzelmesiyle birlikte diğer faydaları sağlayabilmek adına son derece önemlidir. Önemli bir çalışmadır. Bu eğitimin eller ve kollara geçmeden önce bu konuyla ilgili biraz bilgi vereyim. Alexander tekniğiyle hatta bir tekrar geriye geleyim. Alexander tekniği bir Alman 1940'larda 1950'lerde ortaya çıkartmış bir Alman sanatçı, tiyatro sanatçısı aynı zamanda. Kendisinin yarattığı bir teknik. Dünyada son derece yaygın. Türkiye'de de özellikle son bir 5 yıldır çok fazlasıyla uygulanıyor ve bunu veren Alexander tekniğini uygulatan bir takım görevliler var. Ve bu görevliler aracılığıyla, bu tekniği uygulatan eğitmenler aracılığıyla postürünüzdeki bu duruş bozukluğunu giderebiliyorsunuz ve bunların giderilmesiyle birlikte elbette az önce sözünü ettiğim hipertansiyon, kalp krizinden tutun da işte bir takım fıtıklara kadar pek çok olumsuzluk önlenebiliyor. Sadece burada bir farkındalık yaratmak amacıyla bunu tekrar huzurlarınıza getirdim ki ilk bölümde söylemiştim, demiştim ki iletişim, dev iletişim başlığının altındaki alt başlıkları sizlere anlatacağım ama bunların hepsi 8 saat, 16 saat, 20 saat süren eğitimlerle ancak mümkün. Burada sadece yapacağım işte acaba alt başlıklarda neler var ve bunları öğrendiğimizde bize ne fayda sağlar? Yani farkındalık yaratabilmek. İşte bu farkındalık adına Alexander tekniğini de önünüze getirdim. Eller kollar beden dilinde son derece önemlidir. Gerçekten bu eğitimin baş aktörleridir. Her bir duruş, ellerle ilgili her bir duruş ayrı bir mesaj verir. Ellerin ve kolların doğru kullanılmaması özellikle topluluk karşısında özgüvenin azalmasına, inandırıcılığın ve güvenilirliğin zedelenmesine yol açar. Eller ve kollar bu anlamda gerçekten beden dilinde son derece önemlidir. Nasıl önemlidir? Sadece birkaç tane örnek vereyim. Örneğin sadece ve sadece ülkemizdeki siyasi liderlerin elleriyle verdikleri mesajları bir gözünüzün önüne getirirseniz aslında elle yapılan sadece en basit anlamdaki işte bu uygulamanın ne kadar etkili olduğunu bile anlayabilirsiniz. Biraz daha uzağa gidebilecek olursak, örneğin İkinci Dünya Savaşı'na gidecek olursak, Adolf Hitler'in özellikle o ünlü selamının ne olduğuna aslında baktığımızda, o hareketin kökeninde neyin yattığına, daha önce o hareketi kimin kullandığına, Daha sonra o hareketi Adolf Hitler Nazi Almanya'sında kullandığı için kimlerin nelerden vazgeçtiğini, Roma İmparatorluğu'na kadar giden bir hareket olduğunu, aslında işin içerisinde başka şeylerin de olduğunu öğrendiğinizde el ve kolların beden dilinde ne kadar önemli olduğunu çok daha iyi görebilirsiniz. Beden dili de son derece geniş bir konu. Beden dili içerisinde göz, göz teması, el ve kolların hareketi, bacağın duruşu, oturuş şekli, bunların her biri son derece önemlidir. Bunların her biri yine saatler sürecek bir eğitimin konusudur. Ben burada sözünü ettiğim gibi daha önce farkındalık yaratabilmek amacıyla, evet bakın beden dili diye bir konu da var. Bu bir sözsüz iletişim başlığı altındadır. Sözlü iletişime en büyük destektir. Çünkü konuşurken dikkat edin, el ve kol hareketleri, yani jest ve mimikleri çok fazla kullanırız. İşte bu jest ve mimiklerin ne anlama geldiğini beden dili anlatır. Görgü kuralları önemlidir. Görgü kurallarının önemini anlatmama gerek yok. Bireyin davranışına, hepimizin davranışına bir kere her şeyden evvel düzen ve istikrar getiren, hata yapmaktan koruyan kurallar bütünüdür. Niye hata yapmak? En başında söylemiştim, bir konunun altını çizmiştim, o da şuydu. Bireysel ve kamusal saygınlığı korumak adına işte görgü kuralları yine protokol kurallarıyla birlikte son derece önemli kurallar bütünüdür. Nedir görgü kurallarına uymamanın cezası? Hiçbir yaptırımı yoktur. Cezası yoktur. Bu kurallara hukuken uyma zorunluluğu da yoktur. Ancak bu kurallara uyarsak bir kere başkalarına saygı göstermiş oluruz. Saygı göstermek çok önemli. Saygı, bakın bireysel saygı, kurumsal saygı ve görgü kurallarını uyguladığımızda başkalarına gösterdiğimiz saygı. Bir kere konuşmayı bitirirken örneğin geçerli bir neden öne sürerek bitirmek. Birisini eleştireceğimiz zaman başkasının veya başkalarının içinde bunu yapmamak. Bir öğretmenin öğrencisini, bir idarecinin veya yöneticinin çalışanını yine aynı şekilde topluluk içerisinde eleştirmemesi. Yalnızken, tek başınayken çağırarak bir yerde kendisine iletmesi, örneğin özel olarak konuşması çok sıradan ve önemsiz gibi gelebilir. Halbuki işte çok önemli bir aslında kuraldır. Bunun da hatırlatmakta büyük yarar olduğunu düşünüyorum. Lütfen ve teşekkür ederim demeyi unutmamak. Günümüzde Ne yazık ki görgü kurallarına uyduğunuzda toplumun bazı kesimlerince yanlış anlaşılabiliyorsunuz. Sizle ilgili bir takım yakıştırmalar yapılabiliyor. Çok aşırı ve kibarlık olarak görülebiliyor. Halbuki hiç alakası yok. Örneğin lütfen ve teşekkür ederim demenin bir insanın tanımlanmasında ne olumsuzluğu olabilir ki? Ama artık lütfen birazcık etrafınıza dikkat edin. Teşekkür etmiyoruz veya lütfen kelimesini kullanmıyoruz. Öksürürken, aksırırken, esnerken mümkün olduğunca herkese gösteri yaparak neredeyse yapıyoruz. Elimizle kapatmayı bırakın, bir mendille, peçeteyle kapatmak ne yazık ki uzun zamandır yok. Gereksiz yere konuşmak. Herkes çok fazla gereksiz konuşuyor ve hiç kimse birbirini dinlemiyor. Hal hatır sorma önceliğini örneğin büyüğe bırakmak. Verilen selamı karşılıksız bırakmamak. Sen değil, siz diye hitap edebilmek. Ne kadar önemli. Ve bize yapılmasını istemediğimiz bir şeyi başkalarına yapmamak. Şu hesap ödeme işi. Veya işte bir yere yemeğe davet edildiğinizde Allah aşkına ben ödeyeceğim muhabbeti. Ya bunların hepsinin aslında görgü kurallarında yeri var. Bu kadar abartılı bir takım hareketlere gerek olmaksızın her şeyin sükunet içerisinde sessizce halledilmesi mümkün. Sadece yapılması gereken görgü kurallarını bilmek veya bilerek aynı zamanda uygulamaya çalışmak veya uygulamak. Başka hiçbir şeye ihtiyaç yok. Bunları yaptığınızda işte bakın şuraya almışım, hesap ödeme tartışması kanlı bitti. Ne gerek var? Yani senin paran burada geçmez. Niye geçmesin canım? Ya bir dahaki sefere de sen ısmarlarsın, olur biter gibi. Özellikle bakın ben bunu çok önemsiyorum. Arkadaşlarımızın kilo sorunlarını olanların özellikle işte rejim yapanların yedikleri ve miktarlarıyla ilgili şakaların yapılması. Aa, o yemez canım, o daha kilo verecek falan gibi. Size ne? Bana ne? Bize ne? Zaten yeterince problem yaşıyor insan veya insanlar. Bunun şakası olmaz. Bu görgü kurallarına aykırı bir durumdur. Masada örneğin iyi tanımadığımız insanlarla siyaset, din gibi işte tatsızlığa neden olacak konulara girmek gibi. Aslında bunlara hiç gerek yok. Ve görgü kuralları bunlara girmeyin der. İşte kilo sorunu olan insanların işte bu özellikleriyle veya yeme içmeleriyle ilgilenmeyin der, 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 der. İşte yeter ki bunları bir şekilde uygulayabilelim. Bakın hepimiz bir iş yerinde saatlerce Annemizle, babamızla, eşimizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla yaşadığımız saatlerden daha fazla zaman geçiriyoruz. Doğru mu? Doğru. Saatler boyu. Ve pek çok şeyi paylaşıyoruz. Doğru mu? Doğru. Güveniyoruz 3 gün içerisinde. Hiç tanımadığımız insanlara. Doğru mu? Doğru. Böyle olunca da özel konulara giriyoruz. Ama aile sırlarını açmaya sıra geldiğinde 2, 3, 5, 10, 1000 kere düşünün. Yapmayın. Görgü kuralları içerisinde de bu vardır. Der ki aile sırları, çok kişisel konuları en yakınınızda, canım benim, ondan hiçbir zarar gelmez diyebildiğiniz insanlardan zarar gelir. Bakın bir hukukçu ne demiş? Şunu demiş. Davaların büyük bölümü birbirlerini tanıyan, güvenen insanlar arasında ne yazık ki. Niye? Çünkü zarar gelmez ondan. Kişisel bir takım sırlarını açıkla, aile sırlarını açıkla, bir gün zarar gelir. Burada bir paranoyaklıktan söz etmiyorum. Sadece kendinize kalsın derim. Çünkü görgü kuralları içerisinde de bunun yeri var. O saatler süren işte birliktelik içerisinde işle ilgili paylaşın, genel anlamda paylaşın, suya sabuna dokunmayan şeyleri paylaşın. Ama aile sırlarını paylaşmayın. Özellikle tuvalet adabından lokanta sendromunun ne olduğuna kadar bu kuralları bilmek gerekiyor, yaşamak gerekiyor ve bunlar yaşandığında, bu kurallar bilindiğinde hayatın ne kadar sükunet içerisinde, barış içinde olduğunu görmek de mümkün. Sadece bilelim, uygulayalım. Başka bir şeye gerek yok. En başta birinci bölümde demiştim ki birbirimizi hiç dinlemiyoruz. Hiç tahammülümüz yok kimseye. Eğer konu bizsek saatlerce konuşulsun. Ben kendimi anlatayım, siz beni anlatın. Dünyanın en güzel şeyi. Hele ki beni övüyorsanız, ben sizi övüyorsam, ağzımızdan bal damlıyor. Saatlerce konuşulsun. Hiç kimse bıkmaz. Okumuyoruz bir yandan da. Ve sadece kendimizden bahsedildiğinde bir şeyleri dinleyebiliyoruz. Vaktimizi sosyal medyada veya televizyon karşısında geçiriyoruz. Burada bakın vermişim, Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun televizyon eğimleri araştırması, günlük ortalama televizyon izleme süresi 3,5 saat. Siz buna 4 saat deyin. 4 saat.
İşten döndünüz, yemek yendi. Akşam zaten yatmayla yemek sonrası veya yemek sırasındaki saatle yatma arasındaki zaman. Olduğu gibi sürekli gözler ekrana dönmüş şekilde. Ama televizyon yine çok iyi durumda. Bir de internet kullanımı ve sosyal medya istatistiklerine bakalım. 2020 bu da hem de. Daha 3 yıl evvelinin bunlar sonuçları. Bakın internet kullanıcı sayısı şu anda herhalde 65 milyon olmuştur. İnternet kullanan kullanıcı 65 milyon. Türkiye nüfusunun yaklaşık %75'i, siz ona 80'i deyin. İnternet kullanıcıları günde ortalama 7,5 saat internette zaman harcıyorlar. 7,5 saat. Ders bitiminde 10 dakikada veya bir iş yapıldığında hemen o arada. Acaba ne oluyor? Dünya yıkılıyor. Yapılan şey ya bir kedi paylaşılmıştır ya an itibariyle işte burası bilmem ne ya da serpme kahvaltı filan veya diğerleri. Ve burada yazılan çizilen her şeye inanıyoruz. Çocuklarımız inanıyorlar. Ve herkes bir diyaliz makinesine bağlı gibi bir kabloyla bir tablete ve telefona bağlı. Sosyal medyaya bağlı. Durum korkunç. İyi bir dinleyici olamıyoruz. Baba içeride maç seyrediyor, anne içeride mutfakta bulaşık yıkıyor, yemek yapıyor. Yani bu annenin veya kadının görevi olduğu için söylemiyorum. Bakın bu tür bir cinsiyet ayrımcılığına girmiyorum. Sadece örnek veriyorum, böyle bir amacım yok. Veya çocuk ders çalışıyor sözde ve yanı başında cep telefonunda, sosyal medyada. Hiç kimse birbirinin farkında değil. Kimse birbirini dinlemiyor. Halbuki iyi bir dinleyici olmak da bir eğitim konusudur. Nasıl olunur? Olunur. Eğitimle olunur. En başta söylemiştim. Bu konuya çok büyük önem veriyorum demiştim. Bir kere işitmek sağlıklı her insanın otomatik olarak gerçekleştirdiği bir eylem. Bunun için ekstra bir çabaya gerek yok. Örneğin ben şu anda konuşuyorum, kameraman arkadaşım beni duyuyor, rejideki arkadaşlarım beni duyuyorlar, siz de beni izliyorsunuz ve otomatik olarak yapıyorsunuz. Şunu yapmıyorsunuz. Zafer Kiraz konuşuyor, ben onu o zaman bir işiteyim. Tık, beynimde bir noktaya veya kafamda bir noktaya parmak bastım. Tamam, şu anda işitiyorum, böyle bir şey yok. İsteseniz de istemeseniz de beni işitiyorsunuz. Ama işitmekle dinlemek birbirinden farklı. Dinlemeye karar verdiğinizde ne oluyor biliyor musunuz? İşte az önce burada bakın orta beyinde gerçekleşen rutin bir faaliyet. Halbuki işitilen bir sesten anlam çıkartma, konu hakkında sorular sorabilme, bütünü kavrayabilme, odaklanma, mantık yürütme, dinleme faaliyetidir. Üst beyinde gerçekleşir. Orta beyinden üst beyine geçer. Ve bunun için de şunu yapmak gerekir. Ben bu insanı dinlemeliyim.
Bunu yaptığınız ve bu komutu verdiğiniz anda beyin dinlemeye başlar. Onun da bir takım kuralları vardır. Efor gerektirir. Birinci bölümde söylemiştim, çaba ve efor gerektirir diye. Aynı zamanda bu karşı tarafı anlama, onun değerlerini benimseme olarak da düşünülmelidir. Az önce ne söyledim? Eğer bizden söz ediliyorsa, oh saatlerce konuşulsa, hele bir de övülüyorsak. Ama daha siz ya benim de fıtık varmış, 3 gündür yatıyorum daha deyip de 3 günlük maceranızı, acınızı anlatma ya biliyor musun ben de geçen ay öyle yattım deyip derhal sözünüzü kesip kendileri anlatmaya başlar. Bir bırakmazlar siz ağız tadıyla o yattığınız 3 günü, o fıtığınızı anlatın. Kimse izin vermez. Anında sizin sözünüz kesilir ve kendi fıtıklarını anlatmaya başlarlar. Geldiğimiz nokta bu. Niye? Çünkü bir makineye bağlı yaşıyoruz. Çünkü sosyal medyada yaşıyoruz. Çünkü televizyon karşısında yaşıyoruz. Çünkü birbirimizi dinlemiyoruz. 17 yıldır televizyon seyretmeyen biri olarak bunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. 17 yıldır televizyon seyretmiyorum. Ana haber okuduğum zaman bile sadece haberleri bir şekilde öğreniyordum veya izlemem gereken bir dizi varsa yine izliyordum. Nasıl? Seçerek. İnternetten haberleri istediğim yerden alarak veya programlara bakarak veya bir diziyi izleyerek. Neyse, bu konu ayrı bir şey. Etkin dinlemenin kazanımları neler? Konuya daha iyi adapte olursunuz. Önemli noktaları kaçırmazsınız. Not alırsınız. Konuya katılırsınız. Konuları daha iyi anlar ve başarılı olursunuz. Dikkatinizi karşınızdaki kişiye verirsiniz. Göz teması kurarsınız. Boş göz teması değil, ölü balık bakışı değil. Göz teması, anlamlı, doğal bakış. Dinlerken vereceğiniz cevabı düşünmezsiniz. Yargılamadan, suçlamadan dinlersiniz, ön yargısız. Konuşmacının duygu ve düşüncelerini anlamaya çalışırsınız. Başka bir işle meşgul olmazsınız. Konuşmacının sözlerine olduğu kadar sözsüz mesajlarına, jest ve mimiklerine de bir şekilde dikkat edersiniz. Mimik ve jest yanlış anlaşılmasın. İkisi senkronlu gitmedi. Mimik, yüzdeki hareket, jest ve el ve kolların hareketidir. Konuşmacının duygu ve düşüncelerini anladığınızı gösteren sözlü ifadelerde bulunabilirsiniz. İletişimi devam ettirebilmek için nasıl davranmalıyım sorusunu kendinize sormayı sağlayabilirsiniz. Ve en önemlisi, bakın büyük harflerle yazmışım. Empati kurabilirsiniz. <clears throat> Sevgili öğretmenler, empati ne demektir?
Verdiğiniz cevabı duyar gibiyim. Kendimizi başkasının yerine koymak. Bu dediğiniz sempati. Sempati ile empati kavramını birbirine karıştırıyorsunuz. Sözünü ettiğiniz açıklama, tanım sempati için geçerlidir. Empati için geçerli değildir. Empatide fiziki bir eylem vardır ve dehşet bir konudur empati. Öğrenmek istiyor musunuz? İşte size bir farkındalık daha. Lütfen bunu araştırın. Buradaki zamanımız ne yazık ki empati için yeterli değil. Ne yazık ki bazı kötü alışkanlıklarımız var. Dinliyor gibi yapıyoruz. Boş bakıyoruz. O sırada hayale dalıyoruz. Akşam yapılacak işte bir işe kafamız gidiyor. Misafir gelecekse ne yemek yapılacak? Maç varsa saat kaçta ona göre işte eve gidiş veya evdeki işleri bitirişi planlamaya çalışıyoruz. Pek çok şey. Bunların hepsi olumsuz davranışlar. Ne yapıyoruz? Alışkanlıklarımızla ilgili bölümleri seçiyoruz, diğerlerini dinlemiyoruz. Akıl okuyoruz ya, akıl okuyoruz. Oysa iyi bir dinleyici olabilmek mümkün. Yapmamız gereken dinlemeye hevesli olmak, ön yargıları bir kenara bırakmak. Peki bunun için ne yapmak gerekiyor? İşte iletişimin en büyük başlıklarından bir tanesi. Bugüne kadar eminim diksiyon ve beden dilinin dışında hiçbir şey bu kadar size gelip de birileri veya bir kişi bu kadar altını çizerek söylemedi. Aktif dinleme, etkin dinleme. Beden dilinden bile daha önemli bir konu. Çünkü etkin dinleme eğitimini aldığınızda dersi derste dinler çocuklarımız. Sizlerin tüm anlattıklarınız, verdikleriniz mesajlar anında yerine gider. Çünkü etkin dinleme, aktif dinleme, iyi bir dinleyici olabilmek öğretilebilir bir durumdur. Ve bunu öğrendiğimizde insanları iyi bir şekilde dinleriz. Dinlemek gerçekten çok enteresan bir konu. Pek çok şehirde olduğu için bunu çok rahatlıkla söyleyebiliyorum. Örneğin artık AVM'lerin neredeyse işte bir katında boş bir alan varsa orada masaj bölümleri oluşturuldu. Hepiniz görmüşsünüzdür veya bir gün büyük şehirlere geldiğinizde alışveriş merkezlerindeki bu uygulamayı görebilirsiniz. Daha önce simitin sokaklardan alınıp saray olarak bir takım işte büyük böyle süslü püslü dükkanlarda satılması gibi, simit sarayına dönüşmesi gibi. Artık AVM'lerde de omuzlar ovuluyor, kollar ovuluyor vesaire. Bu tür bir eylem başladı.
Yakın bir gelecekte bir AVM'de görebilirsiniz sevgili öğretmenler. Bir kabin, kabinin üzerinde örneğin Marko Paşa yazıyor, altında da dert dinlenir. Çünkü kimse birbirini dinlemiyor. Ve yine bir yazı. 5 dakikalık dinleme örneğin 15 lira. Bakın bu yapılacak ben dedim bir gün. Sonra bir haber aldım ki Diyarbakır'da, Dicle Üniversitesi'nde ve İzmir'de, Ege Üniversitesi'nde iki ayrı öğrenci grubu kantinde başlatmışlar bunu. Dert dinlenir veya sözleriniz dinlenir diye birer tabelayla 5 dakikası 5 lira, 10 lira fiyat koyarak böyle bir uygulamayı başlatmışlar. Çünkü hepimiz yalnız yaşıyoruz. Hiç kimseyle neredeyse doğru düzgün bir temasımız yok. Belirli konular ve yüzeysel bir şeyleri konuşuyoruz. Saatler geçiriyoruz insanlarla. Evde konuşmuyoruz ve hiç kimse derdini bir şekilde dile getiremiyor. Halbuki aktif dinlemeye veya etkin dinlemenin ne olduğunu bilsek, bu konuyla ilgili eğitimi gerçekten resmi olarak verebilsek, her şey çok değişecek. Renklerin diline geçmeden önce yine bir ara verelim. Bir sonraki bölümde bu önemli konuyla kaldığımız yerden sohbetimizi sürdürelim. Görüşmek üzere.